Şöyle müsait bir yerde at beni kaptan.
Nasıl başkan?
Ya, ya ben en son ne dedim ya?
Onca istikbal göklerdedir diye bir bağırdınız, ondan sonra da bir pozlak okudunuz.
Öyle mi ya?
İyi de okudunuz onu.
<laughs> Oo! Vakit baya geç oldu ya.
Evinize bırakalım sizi bu. Şşt da nedir ya?
Ben sizin içtiğinizin toplamını kulağıma damlatırım. Yan meyhanenin içtiğini de yarıma yolluk yaparım.
Evet.
Ya.
Başkana alkış.
Bravo başkan.
Tüştü.
Tövbe. Ayşe! La bunun sesini duymuyor musun? La ilahe illallah tövbe.
Şş, dur. Bir, bir şey söyle. Ya bu müteahhit Ahmet'in evi neredeydi? Ne, neredeydi ya?
Müteahhit Ahmet sensin abi.
Dur. Dur. Ben sana müteahhit Ahmet kim, kim diye mi sordum? Müteahhit Ahmet'in e- evi nerede diye sordum. İyi misin? İyi işte.
Nereye gitti bu saatte bu?
Ula hava ayağını kaldır da işe, bistuk. Tövbe. Harbi mi oldu, ne oldu ya? Anasını sıktım onu işe, oyun yaptı ba. Tövbe tövbe, aleyküm selam.
Selamun aleyküm.
Siz kimsiniz lan? Kezanın bir yarısı. Lan! Avradını sık. Ha bu neydi ya?
Başım çatlıyor ya. Nur nerede kız?
Ekmek alma fırına gitti.
Hangi fırına gitti? Oflu'nun fırına mı?
Aa, katiyen. Başka fırına gitti.
Tarlamayın beni. Beni tarlamayın. O heriften ne bir simit, ne bir ekmek, ne bir galata, hatta ekmek kırıntısı dahi alınmayacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Oh, yerim seni.
Öğrenemedin hala vuruyorsunlar ya. Kızım sen daha dün dokuz tane ekmek almadın mı? Niye ara bitirdin onları?
Yiyorum da anca.
Hadi. Hadi. Hıt. Ne yapıyorsunuz lan? İndirin artık. Yo be. Bırakın beni. Lan indir aşağı beni. Nereye gidiyorsun? Lan indirin. Oğlum. Lan. Abi geriye vururum kafasına. İndir lan. Lan dikkat. Ekmek ver lan.
Lan bırakın beni! Lan ne başkanı? Sen indirin!
Aferin İdris. Tebrik ederim. Sen öyle leğen gibi yay götünü.
Başkan deme öyle.
Çıkımın ofisi.
La hala bakarsın bir şey sana İdris.
Lan!
He aferin. Lan dedin çözdün olay. Bravo.
Ne yapayım başkan ona da?
Lan lan. Tut başkan. Lan ne oldu bu arabaya?
Kayar.
Ne, nereye kayar?
Yukarı doğru kayar.
La hay sıcağım arabasına. La.
Bir takım insanlar görsünler sevgiselini, tarifsiz coşkuyu.
Ya yeni sıktık. Kim öldü? Hemen mi öldü? Ne çabuk yıkandı da geldi.
Lan sen o
Ya bir dakika durun bakayım. Ayrı bakayım. Bırakın birbirini bakayım. Bir ayrılın ya. La bu karışıklığın çıkmasına sebep olan uşağın, ebesine suyu ısıtan tüpü götüren motosikletin, ula onun deposuna benzin koyan pompacının, ayakkabısını üreten firmanın, fabrikasına elektrik bağlayan barajın, ula onun şartelini kaldıran mühendisin.
Yedirtmem lan sana başkanlığı.
La sağda başkanlığına da başlarım. Senin var ya azıcık zekan olsa geri zekalı olacaksın da sende o da yok. İstemiyorum la başkanlık.
Sevabına bir omuz versene.
Bana. Bak, bak.
La, la biz bir aday biliyorduk, üç tane mi oldu bu la?
Sen de kimsin la? Bir aday daha mı çıktı? La koyayım böyle seçime ya.
Bir anda koyayım.
Ulan yok Ahmet abi, ben aday maday değilim. Hocam bir maruzatım var idi da onu ileteceğim.
Ulan sırası mı şimdi?
Etme hocam, babanın Allah'ın adına kurban olayım. Cenazemiz kaldı orta yere. Bir el atsan diyorum. Ha diğer hoca raporluymuş, ne edeceğimizi şaşırdık kaldık.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Götün önde gideniydi.
Estağfurullah. Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Puştun tekiydi.
Tövbe tövbe. Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Ben onun suratının tam ortasına sıçayım.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Aa hakkım asılı.
Helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
E, eğer hakkın varsa götünden çıksın.
La ilahe illallah. Lan!
Hakkını helal etsene lan, sikiyorum. Hocam, e, bu adamı az biraz boş taktıydım. O da bana kızdı. Ölürsen dedi hakkımı sana helal etmem. Arkadaşlarla şaka yaptık hocam. Sınadık onu. Ya harbi ölsem demek hakkımı helal etmeyeceksin değil mi? İbne! Hakkı! Hakkı! Elmediysen hakkını helal et. Vallahi hakkımı sana helal etmem.
Hay sıcağım sizin şakanıza be. Bisluk vur lan ağana bir tane.
Da yürü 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 yürü.
Bayılmış, bayılmış.
Şakaya bayamış. Çevşuk. Çuğme.
Hocam.
He.
Af buyur, bir şey soracağım sana.
Sor bakalım.
Ölüyü kaça yıkaysınız?
Kerce gölüse iki yüz, bayılmasa yıkanmaz, şakaya baştan çıkarım neneni. Siz ne taşıyorsunuz la?
Çeyiz taşıyoruz. Hoca, iki yüz çok ya. Orada yirmi metre tırı yirmi liraya yıkaylar. Ne farkı var ki?
Biz pamuk tügayrık, onlar üççü tügaylar. Oldu mu? La ilahe illallah.
Merhum bir köy havası almasın mı diye hanginiz dedi la? Hanginiz?
Şimdi yeni marşımız hazır öyle mi?
Hazırdı başkanım. Söz müzik düzenleme bay.
Hadi bakalım güzel.
Hazırsın da. Bir re minör alayım. Son iki, üç, dört, beş, altı.
Bokunu çıkarmayın haydi.
Üç. Başkanlar biçim biçim, ölürüm Ahmet için. Ofli bana düşmandır, Ahmet sevduğum için. Oy, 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 kibar başkan Ahmet'im. Hey, oy, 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 güzel yarım Ahmet'im. Hey, oy, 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 güzel yarım Ahmet'im. Hey, oy, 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 benim yarım Ahmet'im.
Dur la dur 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 la dur. Bu ne sikim baştı?
Sikim?
He sikim. İdris sen bağ mahallelisin.
Tövbe tövbe.
Oğlum koca marşta ilaç niyetine bir tane Doğan Spor yok. La dağılın la. La dağılın la.
Doğan Spor.
La sıkı sıkı.
Anlaşıldı Ali Osman amca, anlaşıldı. Şimdi geç şöyle. Pantolonunu çöz, muayene edeceğim. Siz de dışarıda bekleyin kardeşim. Hadi.
Ya çözdüm.
Pantolonu indir.
Tövbe tövbe. Başka doktorlar üstünü çıkar, sedyeye uzan filan dersen pantolonunu indir diyorsun.
Ya Ali Osman amcacığım bu iş böyle yapılır. İndir.
Sedyede muayene etsen.
Yahu prostat kontrolü sedyede olur mu Allah aşkına Ali Osman amca? İndir indir, donu da indir.
Oh, doktor niyeti bozdu.
Ya hadi, hadi Ali Osman amca, hadi dön, hadi. İndir. Heh. Heh, sakın sıkma. Eğer kendini sıkarsan daha çok acıtırsın.
Lan ben idrarımdan şikayet ediyorum. Sen nerelere bakıyorsun öyle?
E, prostat kontrolü böyle arkadan yapılır Ali Osman amca. Sen rahat ol, kendini sıkma, beni dinle. Heh. Hatırlar mısın Ali Osman amcacığım? Ben çocukken benim top sizin fındık bahçesine kaçmıştı. Sen de benim kulağımı çekmiştin. Çok acıtmıştın. Hatırlar mısın?
Sıkma kendini, rahat bırak, az acısın. Şimdi ben içeride dolanıyorum. Senin prostatla görüşüyorum.
Ya!
Sorayım bana. İyi misin, hoş musun, dolu musun, boş musun? Bitti.
Ya. Ya. Bitti ama bana girdi ya. Gözünü seveyim doktorcum, hani böyle muayene ettiğini başkalarına demeyesin. Ha? Yine de eline sağlık yani.
Merak etme Ali Osman amca, demem kimseye.
Anan nasıl uşağım?
Anam geçen sene vefat etti ya Ali Osman amca.
Ee, başın sağ olsun. Kahrından gitmiştir kadıncağız. <laughs> Oğlum doktor oldu zannediydi herhal.
Geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nenen nasıl?
İyidir.
Anan?
O da iyidir.
Selamlarımı söyle.
Ziyanı yok.
Meryem Hanım şabazır mı? Babam kudurdu gene.
Hazır.
Abi ne kadar?
Ee, on beş lira. Geçmiş olsun.
Efendim?
Ee, geçmiş olsun Ali Osman Bey.
Ya, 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 Allah razı olsun. İşte ne edeceksiniz? Evlat. Ha bu yaşta prostat oldu. <clears throat> Uşağım, ha buraya kenef yoktur. Ortalık yere bırakmana baba yüreği dayanmaz. <laughs>
Ben tutarım baba, merak etme sen. Orada ev fıskiyesine döndü, hala hava basıyor. Tövbe estağfurullah.
Sana fışkı yiyen. Bu çişini de söylemeyi geç öğrendiydim. La yürü lan!
Gidelim biz, kolay gelsin.
Güle güle.
Bir lira da.
Aa, mim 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 mim.
E, tamam.
Heh.
Selamünaleyküm.
Ha, mama.
Ne?
Ne?
Yerli mi yabancı mı? Yerli.
Mim.
Takım.
Mim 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 mim.
Daklavat.
Mim mim mim.
Sade takım.
Mim mim.
Paş.
Bim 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 bim.
Paşkan. Paşkan olmaya mısın? Olmayarım.
Selamünaleyküm. Şu elliklerden bir tane versene.
Hemen.
Bu kavunlardan çakmadan kafam yerine gelmeyi.
Lan neden? Ha bu kaka nedir la? Kirgaç kabını mı?
He baba.
Ver bana ondan iki tane bakayım. Ver bakayım. Ya da bunların günahı.
yirmi. yirmi iki. Buçuk. La yirmi iki yap, yirmi üç yap. Şunu bir gün dersime geleceksin hali elimin dersinden bir tane koyacağım ağzının içinde dört yıl döneceksin ha burada. Gipsiz. Al abini. Tamam kalsın o kalsın.
Ziyade olsun baba. Verirsin beni çırak.
Gel gel kikaka kavununa gel.
Selamünaleyküm.
Hasbinallahu ve ni'mel vekil.
Lan Allah'ın selamıdır Tingil. Tövbe estağfurullah. Selamünaleyküm. La bunlar hep tingilli kalemidi. Ah. Tüh. Dingiller. Selamünaleyküm. Al pidene dingil daha. Tüh. Kalıpsız, sıfatsız. Selamünaleyküm. Ha bunları ya. Yüksel bana bir çay ver.
Çayım bitti.
Yılamur.
Satmayırım.
Oralet.
Sevmiyoruz.
Kefir.
Kullanmıyoruz.
Cappuccino.
Sebep?
Gılluğuna.
Kap kaputunu.
Girip yapay bana. Tingil.
Çok değerli hemşerilerim. Ayaklar baş, başlar ayak olmadan adaylığımı açıkladığımı bilirsiniz.
Alkış.
Şayet beni seçerseniz Doğanspor küçük Barcelona olacak.
Alkış.
Bar Barcelona ne diyor ya? Barcelona. Bokum.
Alkış.
Bokum. Alkış. Bokum. Bokum. Barcelona küçük Doğanspor olacak. Alkış. Evet arkadaşlar, aldığım çok taze bir habere göre Samuel Eto'o da bitmiş.
Az siktir poh.
Alkış, alkış. Allah bunu. Kat iyice kat o. Heh. Kat kat kat. Kat ki batarya boş kesin ya bu ne ya? Kat.
Hoca ya az daha katarsam kayınbabam kaynanam olacak.
Ya bir şey olmaz. Hadi o kat sen kat.
Heh. Hey tamam.
Ha böyle karıştır.
Tamam hadi geç içeri çaktırma.
İşaret koydun mu?
Kodum kafamda kodum.
Heh.
Bu şapli bu normal. Bu şapli bu normal. Bu normal, bu şapli bu normal. Bu normal, bu şapli. Bu normal, bu şapli bu normal.
Yedir yedir. Yok yemiyorum daha yedir. Ya pirak yesin adam da. Niye baş? Niye?
Hiç öyle bakma Asiye. O kadar şapak kiri kokasan kalkmaz.
Yarına Ummiye gelecek. Yine yalandan ıslatacağız saçımızı.
Ne yapayım? Olmaya.
Gamaz.
Kamaş.
Ahmet. Ya aday oldun. İyi, hoş da. Bu başkanlık niye dermandır?
Başkanlık itibardır karı. Başkanlık mühim dostluklar demektir. Şşt kız. Sen de artık bir first lady'sin.
First lady'miş.
Bana bak. Bundan böyle ona göre davranacaksın. Bu ayak takımı var ya, bunlarla muhatap olmayacaksın. Şimdi isim verip bu yatağın ortasında tövbe tövbe insanları rencide etmek istemiyorum ama bu Asiye gibilerden uzak duracaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Aferin.
Eh, hadi. İyi geceler.
Babaya da odun dayanmaya.